Ya bunda hem kazanma ihtimalimiz var hem video, anladın mı?
Hı hı.
Diğerinde kazanacağız, video yok. Bunda ikisinin de ihtimali var. O yüzden. Merhaba arkadaşlar, VATANGAME sponsorluğunda bin altı yüz yetmiş beş R P'lik çekilişimiz var. Katılmak için tek yapmanız gereken kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmak. Bir önceki çekilişin kazananları ekranda. İyi seyirler.
Mom's mentioned some grandmother Viper lady, but I've never met her.
Ya dakika on beş ve yirmi beşe kadar çok bir şey beklemeyin. Ama scale olduktan sonra da karakter gayet iyi. Özellikle yirmi beşten sonra. Karakter şey gibi, Syndra ya da Xerath.
Onun hızlı hızlı stack kasma taktiği var.
Aa, öldük. Ama bu nedir ya? Burada biraz cheese yedik. Ne oluyor lan?
Düğün var.
There's so much room.
Holy Holyphoenix Anıl evlenmiş.
Kero bu ne oğlum?
Estağfurullah.
Why didn't anyone tell me we were supposed to dress up?
Düğün vardı abi bizde.
Hemen bitti mi?
Sokak düğünü mü?
Bitti.
Aa, bu lane ne oldu böyle ya? Bok oldu. Şuna bir hook mu sarsan?
O lane'i anca beş kurtarır.
Do you see anything fun up there?
Ya da bir tane memo.
Ooh, I'll find.
Ya da düğün kurtarır orayı düğün.
Okey, okey. Valla lane biraz bok oldu arkadaşlar ya. Yani bilmiyorum. Hem Blitzcrank trolledi hem ya ben
Ugh, flying is hard.
Ashe'ten cheese yedik. Aa oğlum yine gülmeye başlayacaksanız bak.
Ben gülmedim.
Tamam, ne oluyor Kero?
Sangur bilmiyor mu lan? Senin
Krize girdim abi ben pardon.
Oğlum bak başlama ya. Onur hoş geldin.
It's a dragon!
Merhaba.
Merhaba.
Sangur'un sesi Serin'e benzemiyor mu?
Benim sesimi şeyle benzetiyorlar. Kaori'ye.
Yok be. Bence alakası yok. Karayla da Serin sandım ben ilk başta.
Olabilir.
Okey, güzel info, güzel info Onur, devam. Kıgan on ikinci ay. Madem Kick'e geçiyoruz, son kez basalım.
Mine to
Yani e, arada açacağız burada da.
Aa,
E, haberiniz olsun.
Kick.
Ama Kick'e geçiyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Niye Q açmadık?
Sky,
E,
ne zaman geçiyorsun?
land, flame. <laughs> I was born to To rule them all.
iki gün sonra sanırım. Sonra hemen hemen her gün Kick'te olacağız.
Sonra full kick mi?
Yes. Arada burada olacağız tabii. Yine sohbet, muhabbet, lol atarız. Ama yüz, yani çoğunlukla Kick'te olacağız tabii ki.
Mom.
Hı hı.
Peki farklı oyunlar yayınları gelecek mi?
Mom!
Ya off season'da olur anca ya.
<laughs>
Şu anda. Şu anda şampiyonluğa.
Aynen.
O da yalan ki. On aydır off season'dasın.
Abi ben sizin D P maçını izledim.
Aynen.
Nefesim kesildi izlerken ya.
Abi D P maçı evet. Güzel comeback oldu ya. Early game'i kötü oynadık ama e, late'de telafi ettik bence.
Aynen, çok iyi. Bayağı iyi. Bence öyle bir maç kazanmak bayağı büyük mental verir takıma ya.
Evet.
Have no fear. Smolder is near.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aha. Let's go.
Fire thingies next to my ears called?
Aynen aynen.
Oğlum Blitz ne yapıyorsun ya?
Evet.
Adamları çekeceksin, kanonları değil. Ve bir bakmak lazım bence. Oy, double E, double W.
Abi hızlı stack kasma taktiği söyleyeyim mi?
Kestik mi? Söyle bakalım.
Bak hepsini söyleyeceğim.
Oy. Oradan kill'i de çaldık.
Oh, yeah! Did you see that, Mom?
Sylas yürüyor. Orası hiç iyi olmayacak gibi lan, o E'yi yemeseydin bari de. Kuleye mi öldük ya?
İyi. Çok mu geç geliyor lan bende?
Kuleye ölebiliriz sanırım artık.
Sangra saniye kaç sende?
Executed.
altı kırk iki.
İ
Şimdi öldü.
Lan bende niye geç ya? Dur bir restart atayım.
Refresh at.
O P. Bu minyonları almıyorum. Q'da alacağım. üç stack almak için.
Aa, şey yapmamış ki. Holye yapmamış ki.
Kime diyor onu o zaman?
I smell people.
Yani kim olduğunu bilmiyorum.
Yok ya, modlar çalışmıyor.
Okay. Ashe base attı mı? Yalandan lane. Oy ama bu Blitzcrank'in iyiliği biraz fazla mı iyi ya?
Oy.
Sorry about that.
Ölme Blitz.
Lane'i kazandırdı.
Shaco'ya bir haller oluyor. Ne yaptın Shaco? Milleti kandırmaya çalışıyor da biz de öleceğiz şimdi ya Shaco yüzünden. Allah, ne yapıyorsun sen? O neydi? İyi ki övdük ha adamı. O nasıl bir oynayıştı oğlum?
Aa benim es benim Yunan
Blitz niye öyle bir şey yaptı?
He does whatever he feels like doing.
Ligi'ndeki jungle'ım gelmiş sizin karşıya.
Allah, buraya da geliyor. Buna biri gelsin ama lütfen arkadaşlar. Alo. Casio.
Kestin kestin.
Casio ki. Hadi. Hadi Yunan. Nice. üç yüz shutdown aldı. Benim item da bitiyor. Buraya pushlayıp. Skate.
Nice Greek.
Hoş geldin dostum.
üç W'dan sonra Q max diyoruz bu arada. Uy, ama bu Blitzcrank kim? W kaçtı. Kesebiliriz yine belki. Şöyle bir Q.
Aa iyi oynadı lan Blitz. Sen W demedi mi lan?
W D değmedi de.
D M de yok.
Nasıl değmedi onu çok şey yapamadım.
W Max ne için cooldown mı?
Sounds so fun. Can we go now?
üç W. W max değil.
Tamam. O zaman neden üç W?
Oy. Evet, çünkü arkadaki minyonlara W Q atıyorsun, hepsi ölüyor. Bir de adamlara çok fazla vuruyorsun. Yani lane'de adamların range'ine girmeden W ile yani iki tane W atıp yarı can kalıyorlar. Bir de şunun için işte şöyle W atıp Q atıyorsun, üç tanesi ölüyor.
Run around.
Yani bayağı iyi.
Ha.
Abi eskiden de eskiden.
Can I get something?
Nice. Base atalım.
Please.
Bayağı iyi durumdayız.
Whole forest.
O ne alaka peki? Çocuk ben merak ettim şeyini yani.
Hı hı, gel buraya.
Olayı.
Şöyle bir de W. Oy, güzeldi bak. Ultim beş saniye.
Their mom should have taught them not to pick
Buna da bir hook gelir mi
Blitz
fights that can't.
ya? Bu Blitz.
benim gibi oynuyor Blitz valla.
Hayatında böyle oynadığını zannet.
Yalan.
Ulti basacağım.
Yalan yok şimdi.
Koydum slow'u. Ay ama benim ulti. Benim ulti.
Senin ulti
Burada ne yapacağız?
Bu Blitz.
Şöyle bir W. Q.
Bu Blitz neymiş ya?
Oy. Bütün wave'i Q'la stackledik.
oy.
Videoluk bir oyun mu oluyor ya? Yoksa Smolder videosu çıkıyor mu arkadaşlar? Buna bakabiliriz Blitz gelirse. Oy. Oo, oh, oh, ne oldu burada? Benim Blitz'im nerede peki? Fight da çok olmadı. Yani direkt öldürdük ya da öldük.
Yani Smolder fight mi seviyor? Scale şey böyle farm değil.
Yani Veigar işte. Veigar gibi. Şimdi Veigar'da da fight'ta skill alıyorum. Bunda da alıyorum. Fight yapmayı sevmiyor ama stack alıyor.
Everything's mine to play with.
Ölmediğin sürece fight yapmayı seviyor. Buradan topladık biraz mesela. O flash mı attı o? Ne oldu?
Hemen bakalım. Yok atmamış.
Öyle bir ulti.
Aha, Alois gelmiş topumuza.
Geliyor. Hmm, vurdum. Öyle bakalım. O kill'i alabilirsem süper olur arkadaşlar ama. Lan alın la.
Chat atmadı flash.
Bence o bilmiyorum yetişemez gibi ama.
I'm not.
Hazır Santi ölmüşken top kuleye oynayabiliriz.
Holy olduğunu bildikleri için seni kesiyorlarmış.
Herald'a başladılar. Shaco gel oğlum buraya. Viego topta. Oynarız burayı. Riven da geldi. Aha. N T. Wave'leri almak istiyorum ya. En azından bir yüz yirmi beş tek olmak lazım ki yüz yirmi beşten sonra bayağı bir şey oluyor. Ne demiş? Ugly. Oğlum ne diyorsun? Enes hoş geldin. Winnable, winnable, winnable. Ne oluyor? Herkes bir yerleri pingliyor şu anda.
Allah canım ağzını kurtulsam.
Oradan bana girdi ve öldük değil mi? Nice. Çok mantıklı bir şampiyon. Ama Ashe de öldü. Güzel, güzel, güzel.
Ne oldu lan orada bir başı döndü Sante.
Shaco bir şeyler yapıyor. Öyle, oy, iyi vurduk ama. Nice.
Ha, sen ulti atarsa kesin işte. Counter play bu.
Öl, yine ölmüyor ki adam. Bak.
Bak sen, senin da duvardan geçiyor gayet iyi.
Bak bak. Nasıl nasıl kesiyoruz? Nasıl kesiyoruz? Ölmüyor. Aha.
Vur işte abi vur.
Vallahi öldü. Vallahi öldü. Raid boss öldü arkadaşlar. Mid'i pushlayalım.
Bu kadar kolaymış demek ki.
<laughs> Sadece otuz saniye sürdü. N T Blitz.
Aa zehir kılıcı attı.
Bizimkiler Nash alıyor da. Alabilecek misiniz arkadaşlar? Ashe'e bakalım.
Memo nerede ya?
Sylas oynayacak gibi.
Yedim.
Şimdi Navori mi burası?
Özledim şu anda. Onur sen özlemedin mi?
Şöyle yavaş yavaş. Bak range vermiyorum, fark ettiniz mi? Basic attack, auto attack atmıyorum. Biz bir büyücüyüz arkadaşlar. Büyücü şampiyonuz çünkü. Asıl hasar kaynağımız
Q.
Q. Q atıyoruz, çıkıyoruz. W atıyoruz, çıkıyoruz. Adamlara menzil vermeye, D P S attırmaya
Iiii, Blitz ne yaptı lan?
Blitz Q sıçtı.
uzaktan uzaktan W Q, W Q. Yani karakterin olayı bu arkadaşlar.
Peki Anıl, LoL sence nasıl i- ilerliyor?
<laughs> Nasıl bir soru? Oy, ha? True damage, true damage, true damage.
League of Legends'in
Bak yüz, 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 hatta yüz yirmi beş vuruyoruz galiba Red'le beraber.
bu arada can oynamadı adam. <laughs>
yüz yirmi beş iyi değil lan.
Nasıl değil lan?
Bu karakter bait karaktermiş.
Her saniye. Her saniye üç saniye boyunca.
Yani
Her saniye üç saniye boyunca mı?
Yani elli tane Q atman lazım.
Evet elli.
nasıl bir matematik lan o? yüz yirmi beş çarpı üç üç yüz yetmiş beş yapıyor.
Şimdi yüz yirmi beş. Hadi birazcık da Magic demeye çat desek.
on tane on tane Q'ya, ki Q'nun kendi hasarı da var.
Tamam ya yüz elli yüz yetmiş falan vuruyorsun her Q'da. Santen'in üç K canı var desek.
Tamam, sekiz tane Q'da falan ölüyor, yedi. Aa bak, ölürsem feci söveceğim. Evet Onur. Yani
Oha nasıl bir matematik lan on sekiz Q mu?
oğlum sen iyi misin Onur? üç yüz elli true damage vuruyoruz. Q'nun kendi hasarı var.
üç yüz elli mi yüz yetmiş beş vurdun?
üç saniye boyunca vuruyor diyorum sana. Alo.
Zaten her sene iki sene sonra bitiyor diyorlar.
İşte ama artıyor böyle.
Aynen aynen.
Ya. Patch geldiği sürece Riot e, bu şekilde yenilikler getirdiği sürece LoL asla bitmez. Yine bir ulti bak hop. Tatlı oğlum.
Never ever.
Daha yine eş ultisi yedik ya. Allah kahretsin de şuna bir yardım alabilir miyim? Karaktere bak ya. Karaktere bak. Şuna bir Q atalım şöyle ölsün. <laughs> Bak olay bu. Diyorum Q atıyorum, geri çıkıyorum.
Ya bu oyun böyle mi oynanıyormuş?
Smolder böyle oynanıyor. Yalandan kaçıp iki kill aldık ama
Ama benim saç, benim saçım yok lan LoL yüzünden.
Alın beyler. O yüzden oynamayın.
Böyle böyle. Benim yirmi yaşında saçım döküldü lan.
Dragon yapıyorlar. Şuna bir şöyle bir True damage deneyelim mi?
Olur diğer pala gibi gez ya.
Marazali olacağım ben ya.
Dragon'ı alırız herhalde ya.
Do you see anything
<laughs> LoL'den değildir abi o diğer. <laughs>
Adamlar Nash'e gidecek. Lan kır şu Dragon'ı. Uuu. Dragon'a yardım lazım.
Top laner ne zaman raporlayacaksın?
Hı? Hop. Teklerimizi almaya devam. üç yüz tek olacağız. Adamlar başladı mı? Yok. Ben bir base atayım arkadaşlar. Dominik bitireyim. Şimdi flash'ımız yok. Öyle bir sıkıntı.
Abi sanki az vurdun ya.
Ya o, o kadar. Ya bence bu kadar. Başka bir A D carry vursak canı şu anda fulldü. Hani ölmezdi şu anda mesela. True damage sayesinde. Bir de o pasifi sayesinde kesiyoruz. Çok güzel.
Öyle mi?
Evet. Santene oynayışım bak. Otofil oldu belli oldu.
Hop. Aldık stacklerimizi. Nash'e gidebiliriz şimdi. Ya başka bir... Şu anda bu Sante'nin O P'liğinden <laughs> dolayı az vuruluyormuşuz gibi gözüküyor. Ama cidden hani böyle Lucian olalım, ne bileyim Caitlyn, Metlin olsak bu Sante deminki pozisyonda ölmezdi.
Ya da Sante Sante main olsa.
Nash'i alıyoruz gibi. Son item ne alalım? B T gibi ya. B T sanırım. Değil mi? Tamam.
Evet öyle.
Eşittir belki.
Sojin iyi ya.
Üstüne life, lifesteal veriyordur.
Ya
Sojin belki cam biçen yerine alabilir son item.
Aha oy gel buraya oğlum.
B T'den sonra.
Patla. Let's go. Can biçen core item ya.
Lan Blitz iyi lan.
Bayağı iyi oynuyor.
bence kill alınca Q'da daha fazla stack vermeli.
Hop şöyle. Okey okey iyiyiz iyiyiz.
Böyle beş stack falan versin, on stack.
Ulti patlattım. Buraya oynanır. Oyna burayı. Buradan bir Q sektirsem. Aa öldü. <laughs> Oy o da öldü. Penta. Buna da bir Q.
Nasıl eğleniyor ya? Nasıl eğleniyor?
Şuna da bir tane. Hadi patla oğlum. Let's go.
Bornur!
Oğlum ne kadar uzaktan attın lan.
Scaling.
Boruyu çıkardı.
Scaling. Penta atamadık ama. Ya karakterin olayı bu kısaca arkadaşlar.
Daha snipe'layayım.
Dakika yirmi beşten sonra iki yüz yirmi beş stack oluyorsun. Ve tank, squish yani bütün targetlara karşı en önemli şeyi de güvenli pozisyondan vurabiliyorsun. Yani takım mesela şöyle anlatayım. Kalista ile fed olsan bile adamlar seni kesebiliyor ya.
Girmen lazım. Evet. Bu karakter top lane'e daha güçlü ya.
Şöyle bakalım.
Not alıyor musunuz chat bunları?
Dur bu değil.
Oğlum chat full gold silver ne biz?
Ama adam burada emek harcıyor, anlatıyor.
yedi K true damage atmışız. altı nokta iki magic damage ve yirmi bir yirmi iki K physical damage.